Önceki adi diferansiyel denklemler videosunda Bernoulli diferansiyel denkleminin bir çözümünü yapmıştık. Bu videoda ise onun başka bir örneğini yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle biraz önce de söylediğim gibi bu bir Bernoulli diferansiyel denklemi. Evet, buradaki ifadede gözümüze çarpması gereken qx e üzeri y, y, y üzeri n şeklinde ifade edilmesi gereken ilk v dönüşümü burada. Şimdi daha önceden bildiğimiz için yapalım. E üzeri iki y'yi biz esasen v olarak kabul edebiliriz. Sonra buradaki ifadenin tabii x'e göre türevini alacağız. Ancak fark ettiğiniz göre x yok. Direkt sıfır demiyoruz. Dönüşüm yapmamız lazım çünkü. Şunu x cinsinden kabul edelim. Sonra ise buradaki ifadeyi tabii türevine göre aldığımızda burası iki oluyor. Ondan sonra da e üzeri iki y çarpı dy bölü dx oluyor. Evet, buradaki ifadeyi hepimiz anlayabilecek düzeydeydik bir önceki video gereğince. Evet, bundan sonra ise bizim tek yapmamız gereken v cinsinden yazmak olacak. Yani başka bir deyişle de buradaki ifade dv bölü dx. Evet, buradaki ifadeye dv bölü dx yapıyoruz. Farklı bir çözüm metodu gibi gözükebilir ancak yine de aynı. Bu dönüşüm yapılırsa buradaki ifadelerden şuradakilerin hepsi ama hepsi buradaki şeye uyduğunu göreceksiniz. Ve x çarpı v üzeri x şeklinde yazılacak ki esasen bu da eşittir üç x üzeri dört artı vx olacaktır. Evet, bizim e üzeri iki y'mizi bu şekilde modifiye ettik. Ancak bu ne bir, daha doğrusu bu bir lineer diferansiyel denklem değil arkadaşlar. Lineer diferansiyel denklem olabilmesi için bizim buradaki ifadeyi hemen x'e bölmemiz lazım. Tabii onu yapmadan önce de bir tane vx'i karşıya atacağız. Yani x v üzeri x eksi vx eşittir üç üzeri üç x üzeri dört. Evet, her iki tarafı da bu sefer x'e bölelim, v üzeri x eksi bir bölü x çarpı v cinsinden yazalım. üç üzeri x küp. Evet. Şimdi ise integral çarpanımızı artık belirleyebiliriz. Fark ettiğiniz üzere burası, fark ettiğiniz üzere burası px. Tamam. O zaman integral çarpanı e üzeri eksi dx bölü x olacaktır. Evet, buradaki ifadeyi yazabiliriz. Neticede integral çarpanımız bizim e üzeri eksi ln mutlak değerleri silelim, bu şekilde yazalım, x olacak ve neticede de bir sonraki neticede de buradaki ifadeler komite edilecek ve x üzeri şurayı eksi bir şeklinde yazabiliriz. X üzeri eksi bir veya bir bölü x olacaktır. Bu oldukça basit bir integral çarpanıydı. Sonraki metot.
Pardon. Öncelikle e, e, şey bir an öksürmek gerekti de pardon. Buradaki ifadede bir, bizim bunu bütün bir denklemle çarpabilmemiz lazım. Ki zaten bir sonraki metot buydu. bir bölü x çarpı v üzeri x eksi bir bölü x v eşittir. Tabi çarptık. üç x kare elde ettik. Tamam ama buradaki ifadenin bizim esasen şuradaki denklem olduğunu v bölü x'in türevi olduğunu bilebilmemiz lazım. O zaman burası üç x kare olacaktır elbette. Biraz şöyle aşağıya bir alayım. Buradaki ifadenin bu olacağını hepimiz iyi bir şekilde biliyoruz. O zaman her iki tarafının integralini aldığımızda v bölü x eşittir üç çarpı x kare çarpı dx elde ediyor. Yani esasen buradaki ifade x küp bölü üç olacak ve buradaki ifadeler sadeleşecek ve x küp artı c olacak. X küp artı c diyebiliriz. X küp artı c'mizin bu şekilde modifiye ettik. He bu arada videoda da söylemeyi unuttum. Bir tane başlangıç değer problemi belirtelim arkadaşlar. Bir önceki videodan farklı olarak. Y iki eşittir eksi iki diyelim. Buradaki şey önemli olsun. Çünkü biraz başlangıç değer problemi için içine katacak olursak biraz daha kendimizi zorlamış olacağız. Şimdi v bölü x eşittir x küp artı c elde ettik. Tamam, burası hepimiz için hoşnut. Esasen burada c'mizi v bölü x eksi x küp şeklinde yazabiliriz. Tabi buradaki ifadeyi biraz daha sonra da bir kez daha değineceğiz elbette. Sonra ise şu aşağıdan devam edeyim. Buradaki x'i karşıya attığımızda x'i karşıya attık ve v'nin de zaten e üzeri iki y olduğunu öğrendik. E üzeri iki y eşittir x üzeri dört artı cx oldu. Yani başka bir deyişle de burada şunu yazalım ki biz şu an bunu kullanacağız. Biraz daha zor olsa da. E üzeri iki y eksi x üzeri dört bölü x. Evet, buradaki ifade elbette önemli. Biraz daha sadeleştirelim. Sadeleştirdiğimizde de şöyle yazalım. Buradaki ifade ne olacaktır? Sadeleştirdiğimizde her iki tarafı x'e böldüğümüzde o zaman otomatikman x üzeri dört bölü x'ten bizim şunu elde etmemiz lazım. E üzeri iki y bölü x eksi x küp. Evet, c'mizin neden bu şekilde yazılacağını daha sonra anlayacağız ki zaten bizim başlangıç değer problemimiz var. Evet, biz c'mizi tabii bu şekilde bulabiliriz. Ancak bizim ilk önce denklemimizi bulmamız lazım. Denklemimizi bulduğumuzda da zaten işlemimiz oldukça tamamlaştırılmaya başlanıyor. Şöyle bir tane sayfamı Çevireyim. Evet. Evet. Bizim sonra da e üzeri iki y'yi tabi ln cinsinden yazacak olursak. Ln bu sefer mutlak değer koyalım. X üzeri dört artı cx şeklinde yazılacak ve oldukça basit bir şekilde de yx eşittir bir bölü iki çarpı ln mutlak değer içerisinde x üzeri dört çarpı cx şeklinde basit bir değer alacak. Ancak işimiz daha bitmedi. Neden? Çünkü başlangıç değer problemimiz var. Evet, c'mizi biz nasıl bulacaktık? Buradaki ifade c. Şimdi y yerine eksi ikiyi koyuyorum. Eksi ikiyi koyduğumda eksi dört bölü iki eksi iki üzeri üç sekiz. Evet, buradaki ifade olacak. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki ifade şöyle alayım. dokuz tam hesap makinesi çıkarmamak için söylüyorum. Önceden yaptım. dokuz tam yüzde pardon binde yüz elli yedi. E, eksi sekiz çıkarırsanız da mantıken bir tam binde yüz elli yedi elde edecek. Yani C'mizi biz şimdilik bulduk. C'mizi bulduk. O zaman yerine yazıyorum. Y x eşittir bir bölü iki çarpı ln mutlak de, e, x parantezini alalım. X çarpı şöyle. Farklı bir renkte yazmaya çalışayım. X küp artı bir tam binde yüz elli yedi elde edeceğiz. Evet, buradaki ifade bizim artık genel çözümümüz oluyor. Bu video ile birlikte artık Bernoulli diferansiyel denklemini bitiriyoruz. Bir sonraki videoda ise bu Bernoulli diferansiyel denklemine çok benzeyen başka bir diferansiyel denklemle devam edeceğiz.